Well, maybe it was fate when you walked in the door. I could have sworn I've seen your face before. So glad that you said hi.
İşte biz burada da araba sürüyorduk. Evet. Şurada. Ama artık orayı o kadar kapatmışlar ki artık orada sürülmüyor.
Ciddi misin?
Evet, şimdi git gör. Nasıl değiştirdiler. Sırf gelmeyelim diye. <laughs>
Was way too shy. What would have happened if you just had passed me by that night? We keep on drinking, keep on wishing for someone out there to hold. All those little moments, the bus you didn't catch me looking over your shoulder just at the right time. Those little moments.
Buradan mı giriliyor bu?
Giriş yazıyor. Burası.
Herkese merhaba. Film izlemeye gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Hadi gelin beraber izleyelim.
Aynen. Filmin adını bilmiyorum ama aynen.
Ahmet Kural'ın filmi ya.
Evet, geç kaldık. Komediye gidiyoruz.
Neydi lan?
Müjdemi isterim.
Ha, yani
Müjdemi isterim diye bir film çıkmış. Bayağı yeni. Şimdi onu izlemeye gidiyoruz. Hızlı hızlı geç kaldık.
Usta Volkan.
Evet ya, yiyecek içecek bir şey de alamıyorum.
Neyse mola da alırız ya.
Ha doğru. Şöyle. Çok soğuk bir gün bugün. 3. Bence hala reklam vardır.
Ne var?
8 geçiyor şu anda.
Oo,
8 dakika geciktik.
şöyle.
4. Tamam, şimdi bakacağım. Hala geç kalmamış.
Aşkım, yarın nişanlanıyoruz. Hala aklın fikrin.
Few moments later.
Molaya çıktık.
Çok çabuk geçti ama.
Ama yarısı daha erken. Şimdi bir şeyler alalım. Evet, bir tane popcorn alalım.
Ne kadarmış fiyatı yazmıyor.
Bilmiyorum. Medium'u al.
Medium mu alayım?
Evet. Ha, şurada içecekler.
Ne alalım içecek?
Böyle istiyor, şu var. Kola.
Orta.
Ben kola almayacağım da. Sen alıyorsan al.
Ben içecek alacağım mı?
Ver şunu ben tutayım.
Ne alacağım?
Bilmiyorum ha.
Kola.
Sen de kola al.
Kola mı?
Ya da Red Bull, hangisini istiyorsan aşkım. Nakit mi ödeyeceğim?
Hı hı.
Var, bende bozuk var.
Aa, var işte.
Tamam hadi süper.
Vous désirez des M&M pour 1 euro en plus?
C'est possible, oui.
Oui, pour 1 euro.
Oui. Bir tane de kahve alalım. Dur, cappuccino varsa coffee, latte macchiato, hot cappuccino.
Ne aldın?
Ömer de götürüyor. Nasıl gidiyor? Birkaç kelime.
Çok güzel.
Şimdi sonunda biz değerlendirme yaparız arabada da şimdilik eğleniyoruz.
Bavi.
Evet. Ama iyi ki de üzgün bir film almamışız. Komedi iyidir yani.
Don't wanna take it slow. Just wanna let you know. Ready to spend some time. I wanna spend some time. Needed some time to grow. Just thought I'd let you know. Ready to spend some time.
Bitti film.
De var yarası vurdu.
Evet. <laughs>
Evet, filmden çıktık.
Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Orada yorumlarımızı söyleriz.
Arabada konuşuruz.
Aynen. Azıcık popcorn kaldı.
Ama güzelmiş, bunu yapalım arada.
Evet, çok güzeldi.
Uzun zamandır yapmıyoruz.
Aynen.
Arada yapmak lazım. Güzeldi ya.
Evet, sinemadan çıktık. Şöyle önünde bir şey var.
Aşkım burada. Yürü.
Gidiyoruz. Ben zaten kalalım demiyorum.
Yürü. Yürü lan.
Ama çok güzelmiş ve çok fazla sis var.
Hava çok sisli lan.
Aşırı sisli.
Sisli olması güzel bir şey mi?
Ama görüntüsü güzel yani şu an.
Peki be.
Aa, Atomium gözükmüyor bile. Otopark. Adam niye bize sordu otopark?
O otoparka koyuyorsan, filme girersen bedava herhalde. Paraya girmedik, direkt kenara at.
Aa, evet. Heh, bizim araba da burada. <laughs> Aç.
Evet arkadaşlar, müjdemizi isteriz.
Evet.
<laughs>
<laughs> Müjdemizi...
Ya bir şey söyleyeyim. Yani film iyiydi, idare eder yani, güzel. Güldük biraz ama ya Ahmet Kural olunca beklentim açıkçası çok daha fazlaydı. Beklediğim o Ahmet Kural'a özel ince espriler çok yoktu. Vardı ama çok yok, hani böyle çok daha komik bekliyordum ama olmadı. Gene de güldük, eğlendik olsun. Öbür türlü film konusu çok bilinen bir konu. Aşk tesadüfleri sever hesabı. Yani Yeşilçam'dan bir konu almışlar. Bir de yabancı bir film izlemiştim. Adını şimdi anımsayamadım ama orada da aynı benzer bir olay gerçekleşiyor. Öyle yani. Detay vermeyelim.
Evet, tabii tabii.
Gitsinler filmi izlesinler.
Çok aşırı şaşıracak bir şey yok tabii ki.
Yani.
Ama
Ama iyiydi ya, iyiydi.
evet,
Çok kötü değildi, onu söyleyeyim. Ama benim beklentimin altında kaldı, onu açıkça söyleyeyim.
şeyde tut. Ama şeyde tutuyor insanı. Durmadan izlettiriyor kendisini. Ne diyorlar?
İzlettiriyor evet.
Sen aktrisi tanıyor muydun o kadını? Müjde'yi ha.
Kadın şeyde oynuyor ya.
Ben de tanıyorum ama tam nereden bilmiyorum.
BKM Mutfağın şey bu Ali Sunal'ın yönettiği neydi? Güldür Güldür'de oynuyordu.
Ha.
Naime. Bizim komedyenlerin çoğu belden aşağı çok güzel espriler yapar. Ama Ahmet Kural daha böyle zeka gerektiren ince espri yapar.
Yılbaşı geliyor. Aralık ayına giriyoruz artık. Bu arada bu galiba en yeni çıkan filmlerden birisi.
Bence bu daha Türkiye sinemaya girmemiş olabilir.
Bu arada salon boştu. Ben beklemiyordum.
Salon ama şey aşkım, hafta içi iş çıkış saati. Öğrenciler okuldan çıktı, eve gitti. Öğretmenler, işçiler daha mesaiden yeni çıkıyor.
İşçiler hala çalışıyor. Evet.
Falan filan yani.
18 öbür seans daha dolu olabilir ama
Ya bundan sonraki seanslar 9'a kadar bence daha dolu geçer.
da
Ama olsun, biz filmimizi izledik yani.
yaparız. O zaman eğer çekebilirsek bir sonraki görüntülerde görüşmek üzere. Bitiyorsa da video, abone olmayı unutmayın. Kanalımıza ve videomuza like atmayı.
Unutmayın.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Hiç beklemiyordum. Çok heyecanlıyım. Bakalım nereye gideceğiz. Kamerayı açmaya da korkuyorum. İşte geliyor. Ben öne mi oturayım arkaya? Hadi. Görüşürüz. Allah Allah. Nereye gidiyoruz gece gece?
Kaçırıyorum.
Siz delisiniz. Senin çocuklar kimde?
Annem de. <laughs> Hafta sonu oldu mu?
Annen ne?
Annem alıyor.
Elemanlar da geldi. Wow, yılbaşı şeyleri başlamış. Ha, Berken'i buraya getirelim sürsün.
On n'est pas ici.
Haftaya Perşembe günü geleceğiz biz buraya Grand Palace'a Sapa'yı izlemeye çocuklarla.
Öyle mi? Biz de gelelim.
Arabamızla da gelmedik harbi.
Akşamları ben selibater oluyorum biliyor musun?
Vallahi süper. Biz de artık cumartesi akşamları selibater olabiliriz.
Samdi.
Aşkım baksana süsler çok güzel. Merhaba yapın. O zaman bir şey söyleyin. Bir konuşma yapın. <laughs> Çok tatlılar.
Bir şey söylemiş.
Bir şey söyleyin.
Harun utanıyor lan. Harun ilk defa utanırken gördüm.
Utanma.
Ak koya be.
<laughs> Utanma.
Ya.
Ayşe utanmıyorsun değil mi?
Utandı lan. Ayşe rahat. Ayşe relax.
Vay.
Şeyde
<laughs>
Hayır, meydan o tarafta değil.
Ama gerçekten güzel.
Burada genellikle kafeler falan var. Biz şu tarafa gidelim gelin.
Tamam.
Yeraltı müzesi. Fuardan kalma.
Evet dinliyorum. Müzeymiş burası arkadaşlar.
Kıyısfuardan kalma. Zamanında volkan patlamış.
Aa.
İnsanlar orada donmuş yani.
Ha, yani cesetli mumya gibi öyle bir şey.
Mumye. Ha.
Bilmiyorum, donmuş.
Şu taraftan gidelim.
Ama şunlar kapalı. Demek gündüz buraları açılıyor.
Evet, açtılar buraları.
Dün Noel pazarı açıldı.
Evet.
Brüksel'in Noel pazarına hoş geldiniz. Başet Noel'e geldik.
Evet, burada barlar şey var.
İşte Belçika'da tipik frit. Frit bekleme sırası. Desen ki çok güzel frit. Bilemiyorum. Tartışılır. <laughs> Benim evde yağda yaptığım frit daha güzel ama Berken onu daha çok beğeniyor.
Bence de. Tamam.
Açılmadı mı daha oralar?
No, no.
Çaktırmadan bu ara bu ara hop.
Yürüyorsunuz arkadaşım. Plaisir d'hiver geziyorsunuz.
Evet.
Böyle çıktık mı şey, plansız yani.
Ama güzel oluyor.
Daha güzel oluyor.
Evet her zaman. Gerçekten bu akşam plansız çıktık. Ayşe ablanın <laughs> sayesinde.
A few moments later.
Nasıl gidiyor Ömer? Boş boş yürüyorsun.
Ben sallıyorum o
O şu an sevmiyor böyle gezsin hedefsiz Ömer.
Ha, hedefsiz gezmek daha güzeldir. Her an her şey çıkabilir hayatımda.
İzine ne zaman gidiyorsun sen? İzine.
Ya bırak şu izini. Durup durup izini diyor ya. Ay şu süslere baksana. Gerçekten renk verdi bize. Belçika'nın en güzel.
En güzel zamanlarından biri. Adamların fiyatları gerçekten yani çok ışıl ışıl.
Evet.
Gerçekten yani.
Bütün ağacı küçülmüş. Burada şarkı söylüyorlar. Dün şey kazanmış galiba Belçika. Şimdiden gelmeye başlamışlar insanlar bak.
He, kalabalıklaşmış iyice.
Böyle bir yerde mi doğmuş yani? Böyle bir ortamda.
Evet.
Evet seçtik. Şurada bir şeyler içecekmişiz.
Öyle ya.
Zalando'ya mı bakacağız?
Hugo Boss var şu an.
Ayakkabı mı bakacağız?
Boz çorba.
Gece yarısı.
Levi's var.
Ayşe.
Kors var.
Videoda kaydedelim abi.
Lan oğlum bir resimde, bir videoda, bir sigara.
Biz de, evet ya olmuyor.
Gerçekten çok güzel ayakkabı aldım ya iki tane.
Yok Armani'nin bir tane siyahı var.
Biliyorum o altı böyle şeyli.
Aa, Armani'nin saatleri gelecek pazarlayın. Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Evleri.
Harun'a bir saat aldım. 85 euroya, normalde 200 euro.
Kedi.
Sen onların reklamını mı yapıyorsun orada şimdi?
Evet şimdi öyle olmuş oluyor. Sen bip yapacağız. Hangi marka olduğunu söyleyeceğiz.
Aşkım bak şu Zalando'yu indir.
Ömer sana bir şey söyleyeyim mi?
Şu Zalando'yu indir.
İkinci bak çocuklara şu an fiyatına falan bakıyor mu?
Çok para harcayacağız aşkım ya.
Bakmıyor.
A few moments later.
Geldi geldi.
Gelmiyor zaten.
Tamam.
Bence bizimkiler geliyor.
Evet arkadaşlar 45,5 dakika sonra geliyor.
Bonsoir.
Vous voulez café latte macchiato?
Oui, Saint Louis.
Zaten ben söyleyeyim. Hayır niye sen ne alakası var ya?
Ya ondan yapalım ya da görüşmeyelim.
Ça c'est le plus plus juste.
Niye? Différente, hein. Vous les payez en cash? Cash.
Vay.
Gerçekten çok bekledik.
Ömer. Çeker misin kahvelerimizi?
Ben sana dedim.
Evet kahveler geldi. Kaç dakika sonra Ayşe Hanım?
45 dakika sonra ve bir daha gelmiyorum buraya.
Evet güzel ama. Ortam güzel. Birazcık soğuk ama şu ısıtıyor. Az da olsa. Beyler soğuk mu?
Kahvesi.
Soğuk geldi kahve. Bana soğuk geldi. Dur bakayım.
Vallahi.
Hava da soğuk.
Buz.
Niye öyle oldu ki?
Ne?
Soğuk mu makine?
Kahve.
Oradaydı.
Evet.
Ama biz demin buraya çıkmadık. Onu söyleyeyim.
Ay.
Biz de buradan geldik.
Biz demiş öbür kapıdan çıktık.
Ömer.
Hayır, buradan geldik.
Ömer.
Burası otobüs durağıydı. Bir sürü doluydu. Buradan geldik biz.
Ayşe. Ömer biz nereden geldik kardeşim?
Bak şimdi şu o şey.
Öbür taraftan. Öbür iddialaşma.
<laughs> Kahve diyorum.
Boşuna yapma. Oradan geldik biz. Allah Allah.
Bu da
Ömer'le mi burası?
Şimdi sana çıkartacağım ha.
bozacak aklı. Evet.
Ne? Ya video çekmedin mi kız sen? Şunu Allah. Yo demin ki buradan geldiğimizde video çekiyordun sen.
Çekiyorum çekiyorum. Aa çekiyordum evet.
Bu Allah'ın sözü.
Ya tamam abi tamam Allah aşkına tamam.
Gördün? Tahtalı yer. Ora.
Bir varalım bakalım.
Ama şey.
Kayma şey mi?
Oğlum bildiğin fayans var lan. Daha buz muz yok abi.
Daha olmamış daha
Aa, bunu daha yapmamışlar o zaman
Aa
yapmamışlar burayı.
burayı.
yapılmam.
Daha yapmamış.
Hazırlanıyor. Ama olacak. Aa bakın. Yılbaşı süsleri de kayacaklar çocuklar.
Harun Bey dedi benim dediğim olacak.
Ama gece gerçekten daha güzel Brüksel. Çünkü ışıklı ya.
Ben de arabayı ne yapıyorum?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bunu hangi video eklerim hiçbir fikrim yok ama şimdi aklıma bir şey geldi. Tam demin temizlik yaptım ve karşıda gördüğünüz köşeyi değiştirmek istiyorum. Bu sehpa, eskiden şu sehpa yoktu. Onun yerine şu küçüğünü kullanıyorduk. Çünkü Berken küçüktü ve buralarda daha kolay oynaması için gerek duymuyordum yani büyük sehpaya, ama artık büyüdüğü için burada bazen ders çalışıyor. Bazen de işte kitaplarını getiriyor, biriktiriyor. Gördüğünüz gibi bir sürü oldu şurada kalabalık ve düzenlemem gerekiyorken dedim ki ben burayı neden komple değiştirmeyeyim? Yukarıda benim çok eskiden aldığım Ikea'dan makyaj masam vardı. O makyaj masasını aslında bilgisayar masası gibi de kullanıyorum. Onu buraya getirip güzelce düzenleyip bence sığacak yani. Bilgisayarımı koymak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. İnşallah Ömer de beğenir. Hiç öyle bir şey yoktu aklımda. Ama şimdi orayı böyle dağınık görünce dedim ki bakayım ne yapayım, ne yapabilirim diye. Ve bilgisayarım uzak olduğu için gerçekten kullanması da zor oluyor. Şimdi tek başıma yapabileceğim mi? Bu arada Berken'in de saat 2:20 geçe buradan çıkmam gerekiyor almak için evden. İnşallah yetişebilirim. Yapabildiğim kadar. Olmazsa başka bir gün devam ederim. Şimdilik benden bu kadar. Az sonra görüşürüz.
Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes, don't let it fall on me. Say you're a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it, I wanna see it. See how rewind, when we rewind.
Evet, şöyle oldu. Bilgisayarımı da koyunca, buraya oturunca şöyle gözükecek. Böyle, burada televizyon, şurada sehpa ve ben istediğim şuraya da bir sandalye getireceğim. Uzaktan da göstereyim. Evet, şimdi de göstermek istedim. Şöyle dayanamadım yukarıdan. Normal büro sandalyesini yukarıdan getiremedim. Ama hemen sırf görmek için nasıl duracak diye şöyle bir Ikea'nın sandalyesini koydum. Güzel oldu bence. Şöyle buraya oturunca böyle. Güzel olacak burada bir şeyler yapmak, değil mi? İşte böyle oldu masam. Sandalyesi de böyle. Daha bir şeyler getirip mutlaka koyarım da. Ya burayı düşünüyor bir şey süs yapmayı veya raft. Bakacağım. Evet, başlangıç böyle.
Siz de beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Dur. Evet, Berken şimdi geldi okuldan. Hemen oturdu bilgisayarı. Çok merak ediyoruz. Şimdi Berken buraya YouTube'a bas.
Şimdi yapabilir miyim?
Evet, yaz. Çok tatlı. Şimdi böyle eğlenebilirsin. Tamam mı? Hadi bay bay yap bize. Teşekkür ederiz.
I was lost in a city dream, and I was at home again beside the stream. Then you walked past me, and you saw me and smiled.